Alo? Ha, sıkıntı değil. Neredeydi? Kayseri yolunda. Tamam, ben akşam üzeri ya da yarın sabah orada olurum. Tamamdır.
Yaman?
Efendim Feraye.
Kimdi o? Nereye gidiyorsun?
Sende ne zaman başladı bu? Böyle her şeyi, herkesi kontrol etmek. Ne ilgilendiriyor ki seni? İşim gücüm var benim.
Hayır, yani ondan değil de
Neyden peki? Hı? Bak bence sen üstüne vazife olmayan şeyleri çok takma artık. Bebeğini düşün. Baksana. Kocan herkese açıkladı zaten. İnsanlar torun bekliyor.
Ateş'in dün yaptığı şeyden tamamen habersizdim. Davette olanlar benim için çok zordu.
Benim için hiç zor değildi. Hiç zor. Ne olacaktı peki? Hı? Ne zaman açıklayacaktınız bebeği? Çocuk koleje başlayınca mı?
Hayır, tabii ki. Ama ben böyle olsun istemezdim.
Feraye, sen gittin, abimle evlendin. Ondan hamile kaldın. Tamam. Neden hala böyle ürkek mahcup hallere giriyorsun anlamıyorum. Sen bir karar verdin Feraye. Tamam, bunların hepsi senin seçimin. Tadını çıkar. Mutlu ol. Tamam, benim hayatıma da karışma artık. Yorma beni.
Ya bu Bora denen herifin size yaptıklarına inanamıyorum ya. Akşam Feraye ile de konuştum. O da perişan durumdaydı. Ya bu adam madem öldürmeyecek sizi ne istiyor ya sizden?
Eziyet etmek. Böyle böyle hayatı dar edecek, aklı sıra canımızı okuyacak.
Rüyan çıktı işte. Bir karanlık boğazımı sıkıyor demiştin ya. Feraye. Feraye. Sen niye çıktın ya evden? Ya bak bu herif çok tehlikeli diyorum. Her an her yerde karşına çıkabilir bu senin.
Hazal saçmalama. Elimiz kolumuz bağlı ölmeyi mi bekleyeceğiz biz böyle? Yaman'la konuşacağım ben.
Yapma.
Neden ya neden?
Bora'nın seni tehdit ettiğini, kaçırdığını öğrenirse gider Bora'ya saldırır. Böylelikle Vural da her şeyi öğrenmiş olur. Ne düşünmeye ne de bir çıkış yolu bulmaya fırsatımız olmadan ölürüz, anladınız mı?
Okan, sorun ne biliyor musun? Sen kendini Yaman'dan daha akıllı zannediyorsun.
Ya ne alakası var şimdi?
Neden her şeyi saklamak istiyorsun? Ya bizim hep birlikte bir an önce buradan kaçıp gitmemiz lazım.
Feraye, sen Bora'nın ne dediğini duymadın mı? Eğer gidersiniz arkanızda bıraktığınız kim varsa öldürürüm dedi. Dediğini yapar. Dün oradaydın. Oradaydın, duydun değil mi? Sen aileni nasıl bırakacaksın ardında?
Bıktım ben bu çaresizlikten, bıktım artık.
Ben de bıktım. Ben de bıktım bu çaresizliğin içinde olmaktan. Ayrıca kimseden akıllı olduğumu falan düşünmüyorum, tamam mı? Adam beni apaçık tehdit etti, anladın mı? Abimle bir ilgisi yok.
Sen Yaman'a gerçekten zarar vermeyeceğine inanmıyorsun herhalde, değil mi? Okan deli. Hasta o adam ya, hasta. Birden Yaman'ın karşısına çıkabilir. Onu...
Tamam, tamam, tamam. Sakin olun. Şu an yapacağımız en son şey kavga etmek, tamam mı?
Evet. Evet ama maalesef ortada buz gibi bir gerçek var. Yaman'ın hayatı benim yüzümden tehlikeye girebilir.
Nereye ya?
Yaman'la konuşacağım, sakın peşimden gelme.
Bir dakika, nereye ya?
Okan, Okan tamam dur.
Feraye.
Dur, bırak gitsin. Bırak gitsin, otur şuraya. Bırak.